Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Poyraz Efe bugün AVM'ye geldi. Oyuncaklarla oynamaya geldi. Şu an keşif yapıyor. Hangisine bineceksin Poyraz?
Buna.
Buna mı bineceksin?
Evet.
Baba sana yardım edebilir aslında. Bekle anneciğim, baba sana yardım etsin.
Araba bineceğim ben.
Evet anneciğim. Ay sen ne güzel bir şeye bindin. Ne bunun adı?
Araba.
Ay araban çok güzelmiş.
Atamayacağım.
Bir de bu taraftan bakalım arabana. Ay bayıldım.
Gidiyorum.
Poyraz Efe çok güzelmiş araban.
Bak. Anne.
Hadi bakalım sür. Sen şoför oldun değil mi Poyraz Efe?
Evet. Oldum ben.
Evet anneciğim.
Ya bak, ben ne yapıyorum?
Başka oyuncaklara da bakmak ister misin?
Yok.
Onlara da bakalım mı? Bak kırmızı arabalara bak, çok güzeller. Baba seni indirsin, bakalım mı onlara?
Yok.
Senin akülü araban var değil mi evde? Hem de kırmızı, çok güzel.
Evet, kırmızı araba değil.
Hadi gel burada.
Bak, beyaz araba.
Gel o beyaz arabaya da bakalım mı?
Evet.
Hadi gel.
Yok.
Gel anneciğim.
Yok anne, inemeyeceğim.
İnmeyecek misin? Tamam oğlum.
Aa,
Tamam anneciğim. Ama bak burada gri bir araba var. Çok güzel duruyor. Bak gel bir bakalım mı? Hadi anneciğim gel bakalım mı? Ay bak Poyraz tekerine bak. Çok güzel duruyor. Gel. Bakalım sonra buna tekrardan binelim anneciğim. Hadi gel.
Yok anne.
Evet anneciğim gel bu arabaya da binebilirsin. Çık bakalım anneciğim.
Bir arabaya bakıyorum.
Otur aşkım. Aferin sana. Ay bu araba da çok güzelmiş. Ay çok güzel sürüyor <laughs> arabayı. Yiyeceğim seni. Beğendin mi Poyraz Efe?
Anne. Bak,
Bak burada da farklı renkleri varmış.
Kan.
Yiyecek misin? Gel oğlum.
Bana böyle böyle.
Gel anneciğim hadi. Hı? Gel ben sana yardım edeyim. Gel benim kucağıma. Aferin.
Anne ben bunu niye?
Anneciğim gel şunlara bakalım bir de. Bak şurada neler var. Gel bak. Gel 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 bakalım. Aa burada da çok güzel oyuncaklar varmış. Poyraz bu neydi? Neydi bunun adı?
Burada sürücü araba.
Neydi bunun adı? Evet tren, tren. Kırmızı bir tren.
Aa, kırmızı bir motor. Hadi buna binelim mi? Gel birazcık şu motora bin bakalım. Babası Poyraz Efe'ye yardımcı olur musun?
Tamam tamam.
Hadi. Hadi bakalım. Aa, sen çıkacak mısın?
Ama bileceğim.
Dur baba sana yardımcı olsun. Aferin. Ay Poyraz çok güzel. Wow.
Ay,
Bayıldım, bayıldım.
bitti.
Poyraz'ın farları yanıyor.
Sadala.
Sinyali mi yanıyor yoksa?
Evet.
Farı yanıyor. Ay motoru da çok güzelmiş benim oğlumun. Başka oyuncaklara da binmek ister misin?
Yok, onu bilmem.
Ona en son binelim. Diğerlerine de binelim. Bak çok güzel, gel.
Yok anne yok.
Oturacak mısın?
Yok. Ne?
Evet, Poyraz Efe'ye babası yardımcı oluyor. Anneciğim ona bindin ya. Gel bakalım burada neler varmış. Ona mı çıkacaksın? Ama gel şuradaki oyuncaklara bakalım bir daha. Anneciğim gel gidelim şunlara bakalım. Bak bu beyaz araba da çok güzelmiş.
Güzelliği bak.
Ama teker elimizi değdirmiyoruz değil mi? Ellerimiz kirlenir. Evet anneciğim. Çok güzel değil mi araba? Dikkat et tamam, tamam mı? Hadi buradan bin bakalım. Bin bakalım. Wow. Hadi videomuzu kapatalım. Görüşürüz arkadaşlar de bakalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay yap bakalım anneciğim.
Bye bye.
Telefona bakıp yapabilir misin anneciğim? Bay bay.
Baba bye bye ya.
Öpücük at bir de. Baba da yaptı tamam. Baba da bay bay yaptı. Bay bay.
Bye bye.